Merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Önceki videoda kasıyorduk ve yapmıştık Erdem, değil mi? Erdem.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar ben sabah uyandığımda yaptım. Sezonu on dokuz saat içinde bitecek. Sezon bitmeden sizlerle bunları açmak istiyorum. Ender. Arkadaşlar hepsini açacağız. Hepsini. Arkadaşlar bazılarını alam alamadım. Ender, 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 Ender. Benim bir taktiğim vardı, onu deneyeceğim. Hmm. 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 Hop. Arkadaşlar dedim ya, bakın. Şunları al alamadım. O yüzden hop hop hop. Arkadaşlar bu arada iki parmağınızla basarsanız, ben şimdi dört tane parmağımla basacağım. Hemen atlıyor. Daha demin alta bakın. Olmadı, daha demin ikiyle bastım. Hı. Gizemli Colt'un kostüm, çünkü bende Colt var. Evet. Rock Kralı Colt. İşte bilgi de al alıyorum.
Bak Ahmet, şeyini böyle alabiliyorsun. YouTube hesabını böyle alabiliyorsun.
Hmm, o zaman benim iki hesabım olur. Mesela altmış taş. Üstteki şeyleri görüyorsunuz. Şimdi size karakterleri göstereceğim.
Neden?
Enderli'yi alayım. Seviye değil.
Ne bunu silebiliyor muyum?
Tadık değil. Enderlik değil. Bu sildiğinde YouTube hesabın gidiyor. Bende de öyle olmuştu. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz şöyle. Şimdi kostümlere. Çünkü siz çünkü siz gördüğünüzde hem bakmayın, ben şöyle gösteriyorum. Bir kostüm var, onu alayım.
Baksana.
Bunun kostümü yok. Epim'in kostümü yok diye hatırlıyorum. Evet, yokmuş. Bunun bir tane var zaten, o da burada. Arkadaşlar ama isterseniz elmasla, şunla, şunla
Tamam Ahmet, sileceğim ya.
falan ya da belki bu ya da bunu alabilirsiniz.
Nasıl sileceğim?
Erem sizin de YouTube hesabım gidiyor.
Ama girilmiyor. YouTube'a girilmiyor.
Nasıl olacağını bilmiyorum.
Kendini siliyor.
Ben devre dışı bıraktım. Arkadaşlar görüyorsunuz şeyleri. Cisim yok. Dynamite'ı zaten bugün aldım. Penny'nin var. Tavşan Penny başka da yok. Jackie'nin bu gelmişti. Uyandığımda kalsın. Bu da son alan kontrolü galiba. Da daha fazla var mı? Yok. Mesela Brock'u ya da bunu alabilirsiniz. Şimdi bakalım bir gelecek. Birden sonra bakın. Annem sence bunu almaları için G maili vereyim mi?
Ahmet Gmail'e kod gelecek zaten.
Şaka yapıyorum. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Şurada da görüyorsunuz. Neredeyse o bin olacağız.
Ben verirdim mesela.
dokuz yüz on beş.
Sen bu hesabı verecek mi?
Hı hı.
O zaman Gmail'i vereceksin.
Ama kod.
Kodu gelince de sana söyleyecek. Sen de ona yazacaksın.
Sen arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abonelerimden birisine vereceğim. Bu yüzde yüz. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.